Öncelikli olarak Fenerbahçe taraftarından özür dileyerek başlamak istiyorum. Anlayışınıza sığınacağım arkadaşlar. Vücudum olduğu gibi kremli bir rahatsızlığım var. Ben de böyle üstüm başım cicili bicili karşınıza çıktım. Çıkmak zorunda kaldım. Şartlar gereği Fenerbahçe'si de olmuyor. Sarı lacivertli ekip konuşmaksızın eksiklik hissediyorum. Tabii ki gelişmeler de gelince geldiği gibi de aktarmak durumunda kalıyorum. Bunu borç biliyorum ve artı seviyorum. Gündem Fenerbahçe'den Sarı lacivertli ekibe gönül veren ve kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara kocaman sevgiler göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü kanalımıza vermiş olduğunuz destekler bizler için bir hayli kıymetli ve vermiş olduğunuz o desteğin de karşılığını bulmaya başladık. Şimdi bir haberi yapabilmek için saatler harcıyorsunuz arkadaşlar. Kolay olmuyor. Gerçekten kolay olmuyor. Ve gelin o haberi siz 8-10 dakikalık videoya sığdırın. Eskiden mesela televizyonlara çıktığımız dönemlerde bir takımı saatlerce konuşuyorduk. Şimdi bunu kısaltıyoruz. Biz 8-10 dakikaya sığdırmaya çalışıyoruz. Zor bir şey. Karşımızda da punto yok. Haliyle ezbere konuşuyoruz. Önümüzdeki notlardan konuşuyoruz. Yani zor olanı başarmaya çalışıyoruz. Hemen başlayalım. Fenerbahçe 2018'in rövanşı mı olacak? Seçimler var. Gerçekten önemli. Gerçekten gerçekten kıymetli ama bu. Yani öyle böyle bir seçim olmayacak. Ya şimdi Habatcan bana hak vereceksiniz. Biz ne diyorsak o oluyor gibi Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım aday olacak. Kendisi açıklama yaptıktan sonra hani benim adıma şu anda öyle bir şey düşünmüyorum. Eğer ki düşünürsem benden duyarsınız diyerek hani taraftarı biraz hayal kırıklığına uğrattığı açıklaması vardı ya. Peş sıra ne demiştim? Yok arkadaşlar öyle değil. Mangalda köz bırakmayacak, geliyor demiştim. Çünkü bu bilgiler bize geliyor arkadaşlar. Bizim işimiz bu. Doğası gereği araştırıyoruz. Kim daha erken davranır, kim daha çabuk hamle yapar veya kim daha çok bağlantı kurarsa bilgileri alır. Evet, gözünüz aydın diyelim. Aziz Yıldırım geliyor. Çok istediğinizi biliyorum. Ancak şöyle de bir durum var. 30 binden 60 bine çıkan delege sayısı oldu. Yani seçimler kritik gibi geliyor bana. Ve devam edelim. Bakın buradan nereye doğru geleceğim. Bir iki transfer haberim de var. O da Aziz Yıldırım'ın listesinden. Fakat Ali Koç boş durmuyor. Onunla ilgili de farklı gelişmeler var. Ama bu senaryolar günlük de değişebilir. Neden değişebilir? O olmadı, bu olur, bu olmadı, o olur. Beklentiler var, bekleyenler var, teklif gidenler var ve süreci değerlendirerek karar vermek isteyenler var. Devam edelim. İkisi de Fenerbahçe'yi hayatlarının merkez noktasına koyan isim arkadaşlar. Hem Ali Koç hem de Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım eşittir Fenerbahçe. Böyle de diyebiliriz. 10 yıldır şampiyon olamıyor ve Fenerbahçe'nin hasreti var. Galatasaray'ın 14 yıllık şampiyon olamama rekoruna doğru yaklaşıyor. Böyle de bir tehlike söz konusu. Ve bu da bir tarihi ayıp. Fenerbahçe için tarihi ayıp.
Başkan iki adayın hedefi de şampiyonluk vaadi. Gerçi Ali Koç artık bu saatten sonra hep vaat etse ne olur, etmese ne olur. Çünkü bu şansı yakalamış, tepmiş gibi ama yine umutlu, yine ilkeleri var ve geçmişten ders alacağını ifade eden cümleleri var. Kime karşı? Saadettin Saran'a karşı. Ali Koç adaylığını açıklar açıklamaz Saadettin Saran çekilecek demiştik. Öyle de oldu. Saran ile yaptığı görüşmede güçlü yönetim kuracağını ve geride kalan 6 senede yaptığı hatalardan ders çıkaracağını ifade etti ve onu da ikna etti. Ve hatta onun listesindeki isimleri de aldı. Bu isimlerin en başında Jose Mourinho geliyordu arkadaşlar. Hatta onunla bir kontak kurmuştu. 15 milyon euroluk senelik bir kazançla beraber gelmeye evet dediğinden bahsetmişti. Şimdi bu Portekizli teknik direktör daldaki meyve hemen Ali aday olur olmaz adaylığını açıklar açıklamaz Aziz Yıldırım kendisiyle temasa geçti ve görüşüp anlaştığını da açıkladı. Rakam galiba yine 15 milyon avro, çok ciddi bir rakam. 3 milyon avrosu yardımcılarına, 12 milyon avrosu kendisine. Fakat böyle diyorum da hani aklıma Roma geliyor. Roma'da 7 milyon avro kazanıyordu. Rakam düşebilir gibi geliyor bana. Eğer ki tabii ki başka teklifler yoksa. Çünkü boşta olan bir teknik direktör ama hala değerli. Hala isteyeni çok. Özellikle Arap Yarımadası sıraya geçmiş durumda. Al Nassr, en başta Al Nassr. Bu sezon şampiyonluğu Al Hilal'e kaptıran Al Nassr'ın şu andaki liste başı ismi. Bunu belirteyim. Her iki başkan da İsmail Kartal'la devam etmeyecek. Her iki başkan da Tadic, Szymański ve Dzeko ile devam etmeyecek. Bunları da belirteyim. Niye? Çünkü her üçü de problem çıkarmış futbolcular. Szymański klasını tartıştırır hale geldi. Aylardır gol atamıyor, üretemiyor. Fenerbahçe'nin daha yaratıcı bir 10 numaraya ihtiyacı var ve Aziz Yıldırım'ın listesinde diyorum benden duyacaksınız arkadaşlar. Rafa Silva var ve kendisiyle görüşüp ikna ettiği bilgisine ulaştık. Hiçbir yerde bu haber yok. Ne Portekiz basında var ne de Türkiye basınında. Benden duyun arkadaşlar. Eğer ki Aziz Yıldırım caymazsa birinci isim bu. İkinci isim de Lukaku. Şimdi diyeceksiniz ki nereden çıkıyor bu isim? İkisini de Mourinho istiyor. Bakın bundan sonra Mourinho'nun dediği olacak. Yani Aziz Bey kafasına göre hareket etmeyecek. Hocasına ipleri verdi. Sen takımı kur, biz gereğini yaparız diye. İki ismi öğrenmiş olduk. Biri Lukaku ama zor bir transfer, imkansız mı? Değil. Ama büyük bir transfer arkadaşlar. Tarz olarak şöyle size anlatayım bilmeyenler için ki hepiniz tanıyorsunuz da futbola aşık olan kişiler bilir. Teknik ve güçlü bir futbolcu. Özellikle yıllar evvel ön libero'da oynayan Appiah, fizik olarak ona benzettiğim futbolcu. Bu onun ofansif hali. Evet, Appiah'da kimse unutmamıştır diye düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin seveceği tarzda bir futbolcu. Evet, bu iki isim bitti. Peki yerliler ne olacak diye soracak olursanız, yerliler konusunda hareketlenmeler yaşanacak ama yerliler konusunda yine başkan ipi sunum şeklinde Mourinho'ya bıraktı. Neden Mourinho'ya bıraktı? Çünkü Mourinho Türk futbolcuları tanımayabilir. Onlar bir sunum yaptılar. Bu kadar isim var. Havuzda da 40 tane futbolcu olduğu yönde, yani 40'ın küsuratı da var olduğu yönde bilgi geldi. Bu edinime girer. Salih Özcan, Zeki Çelik, Cihan Çanak, Berkay Yılmaz ve hatta şu anda Fenerbahçe'nin anlaşıp da çekmecede beklettiği o anlaşma var ya, Levent Mercan, işte onu da rafa kaldırabilirler arkadaşlar. Gerçekleşmeyen transfer olabilir. Şimdi Mourinho izleyip analiz edip karar verecek. Belki o daha farklı isimler sunacaktır. Bunu da zaman gösterecek. Ama Jose Mourinho çok iyi bir marka. Bunu belirtebilirim. Dediğim gibi daldaki sahipsiz meyve gibi. Ve Fenerbahçe bu transferi bitirdi. Diyelim ki Aziz Yıldırım 60 bin delegelik seçimde kazanamadı. Ne olur? O zaman Ali Koç da aynı şekilde yola devam edecek. Yani teknik direktör bulamıyor. Bir ara bir Şenol Güneş'e doğru evrildi. Olmaz denildi. Çünkü seçime gidiyor. Seçime Şenol Güneş'te giderse kaybedeceğini düşünüyor. Ve o da Jose Mourinho'ya dönmüş durumda. O da bir teklif sunacak. Ha, yabancı bir isim arkadaşlar. Aziz Yıldırım'a söz verdim, ettim, eylemedim. Ben Fenerbahçe'ye de söz verdim diyebilir. Yani her türlü yol ona çıkıyor ve kapı açılacak. Teknik direktörü olacak. 3 yıllık bir anlaşma sağladılar. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Ve analizleri de yapmaya başladığı yönünde Yıldırım kanadından gelen bilgiler oldu. İşin ilginç yanı Ali Koç da onunla kontağa geçecek arkadaşlar. Buna profesyonellik diyelim. Bir bilgi daha vereyim. Fenerbahçe'deki en büyük eksiklik. Bu şu an gelecek sezon için avantaja dönecek. İletişimsizlik, yani çağımızın hastalığı iletişimsizlik. İletişim kurmakta zorlanıyorlar. İsmail Kartal sakin ve efendi bir teknik direktör olduğu için galiba bu iletişim işini beceremedi ve futbolcularıyla sürekli kavga halinde. Aslında futbolcular onunla kavga ediyordu. O futbolcularla değil. Şimdi Mourinho ile bu sıkıntı ortadan kalkmış olacak. Ancak Galatasaray'da Erden Timur ayrılıyor. Şimdi bir bilgi daha vereceğim. Bu son kısmı iyice dinleyin, izleyin arkadaşlar. Malum Erden Timur saha dışındaki faaliyetleriyle de Galatasaray'a katkı sunmuş bir isimdi. Yani yabancı futbolcuların aileleriyle birlikte tüm sorunlarıyla ilgilenmiş, taşın altına elini koymuş, her yere yetmiş, koşmuş bir isimdi ve ayrılacak. Ve bu ayrılık Galatasaray için de iyi olmayacak. Şimdi Jose Mourinho şöyle geliyor. Bakın onun da bir iletişim ekibi olacak. Bu iletişim ekibinde öyle bir isim olacak ki yani yabancı futbolcuların tümüyle birebir ilgilenecek. Saha dışında ilgilenecek. Bakın Bazen teknik direktörler bunu yapar. Vakti zamanı ben de yapmıştım. Bir yabancı teknik direktörün saha dışı iletişim ağı olmuştum. Onların sorunlarıyla, evlerindeki problemleriyle. Evlerinde problem olmaz. Şöyle anlatayım. Bir istekleri vardı, bulamıyorlardı. Siz yetişirsiniz. Veya yurt dışından bir isteği vardır, getirttiremiyordur. Siz yetiştirirsiniz. Bir hocaya ihtiyacı olur. Keman hocası ister, bilmem ne hocası ister. Siz bulursunuz, önüne koyarsınız. Yabancı dil biliyor olması, onların kültürüne ait şekilde iletişim sağlayabilecek olan kişilerin olması bir hayli kıymetli. Bu anlamda talepleri olan veya sıkıntıları olan yabancı futbolcular ve ailelerine yetişebilecek bir ekibin olması gerekiyor. Şimdi eskiden bizim çalıştığımız dönemlerde iki yabancı oynatılıyordu. Bir de teknik direktör vardı. Bu sayı yükseldi, çok yükseldi. Her birine yetişemeyeceklerinden dolayı bir iletişim ekibi kurmaları gerekiyor. İşte Mourinho da bu ekibiyle beraber geliyormuş. Böyle bir bilgi kulağıma geldi. Yani Fenerbahçe saha içinde değil, saha dışında yönetemediği o durumu daha iyi yönetecek profesyonel bir ekiple de geldiğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.